Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle zeytinyağlı kabak kavurması hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Yemeğimiz için üç adet kabak kullanacağız. Taze yeşil kabak. Kabaklarımızın sap ve uç kısımlarını keselim. Kabuklarını alacalı olarak soyalım. Kabaklarınız çok taze ise kabuklarını soymasanız da olur. O şekilde de kullanabilirsiniz. Alacalı soyduğumuz kabaklarımızı uzunlamasına dilimleyelim ve küçük küpler halinde doğrayalım. Bütün kabaklarımızı bu şekilde hazırlayalım. Tenceremizi ocağa alalım ve yarım fincan kadar beş altı yemek kaşığı olacak şekilde zeytinyağı koyalım. Üzerine bir adet küp doğranmış soğan ilave edelim ve soğanımızı kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ben kabak kavurmasında salça kullanmıyorum. Dilerseniz çok az kullanabilirsiniz. Ve bir adet ince doğradığımız kırmızı biberimiz var. Onu ilave edelim. Ve küpler halinde doğradığımız kabaklarımızı ilave edelim tenceremize. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Yemeğimizi güzelce karıştıralım ve orta hararetli ateşte kabaklarımız suyunu bırakıp çekene kadar pişirelim. Kabaklarımız suyunu bıraktı. Bu aşamada üzerine bir diş rendelenmiş sarımsak ve yarım demet ince kıyılmış dereotu ilave edelim. Ben çok az da kimyon ilave etmek istiyorum. Hemen çay kaşığının ucuyla. Kimyon da güzel bir lezzet veriyor kabak yemeğine. Tekrar karıştıralım ve bir beş dakikada dereotları ile birlikte pişirelim. Dilerseniz üzerine çeyrek çay bardağı su da ilave edebilirsiniz. Ben ilave ettim. Hafif sulu olmasını istiyorum. Şimdi bir beş dakika kadar da pişireceğim ve yemeğimin altını kapatacağım. Yemeğimi beş dakika kadar daha pişirdim. Güzel bir kıvam aldı. Kabaklarımız taze olduğu için zaten hemen pişiyor. Artık altını kapatalım ve yemeğimizi dinlenmeye bırakalım. Veya hemen sıcak sıcak servis edelim. Nasıl dilerseniz. Ben hemen sıcak sıcak servis yapacağım yemeğimi. Zeytinyağlı kabak kavurmamız. Yanında sarımsaklı yoğurtla birlikte tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Pilav, makarna eşliğinde de tüketebilirsiniz. Gayet lezzetli bir yaz yemeği. Üzerine ince kıyılmış dereotu serpiştirelim. Zeytinyağlı kabak yemeğimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.